Herkese merhaba. Uzun süredir karşınıza çıkmadığım farklı bir ev köşesinden. Ee, geçen hafta video koyamadım. Çünkü hem sınav haftamdı, hem hasta oldum, grip gibi hiç geçmeyen bir hastalık. Hem de bu suratımda garip garip şeyler çıktı. Geçen videolarda da söylemiştim işte bu B on iki fazlalığından. Ee, bununla ilgili doktorum bir ilaç vermişti. O da bir ara aşırı böyle kaşıntı yaptı bende. Muhtemelen kışın gelişinden. Onu bıraktım falan. Onu bırakınca öyle bir anda geri artmaya başladılar yine. Ee, öyle çeşitli şeyler yaşadım ve geçen hafta video koyamadım. Bu hafta da açıkçası böyle sesim falan çok düzelmiş değil. Ama bu haftayı da pas geçmek istemedim. O yüzden size yarım kaldığını düşündüğüm bir seriyle geri dönüş yapmak istedim. O da kitaplık turu. Ee, en son videoda nerede kaldığımıza baktım ve şu an tam kadın kitaplığının olduğu rafta kalmışız. O yüzden de o kitaplığımı, yani o sadece o sırayı gösterdim. Aslında tarih kısmıyla devam edecektim ama zaten böyle on beş dakika falan oldu. Yani editleyince yine o on iki dakika falan olur. Çok da uzatmak istemedim. Onu da haftaya falan devam ederiz ya da ondan sonraki hafta. Öyle. Videonun bir girişi olmadığını fark ettiğim için size böyle bir giriş konuşması yapmak istedim. Şimdi sizi videoya alayım. Evet, burada kadın kitaplığıyla başlıyoruz. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Kamerayı elimle tuttuğum için ve bir yandan kitapları göstereceğim için hafif sallanmaları lütfen maruz görün. Şu an bunu tek başıma yapmak bir tık zor ama olsun. Evet, tabii ki de Feminist Külliyatı Simone de Beauvoir'la açılış yapıyoruz. Burada Koç'tan çıkan e, ikinci cinsiyetin kutulu halleri var. Ben daha önce bunları yanılmıyorsam Payel Yayın Evi'ydi. Oradan okumuştum. Fakat bu baskısı elimde olsun istedim. Ee, o yüzden bunu aldım. Hala yeni baskısını okumadım. Yanında e, bu yayın evinin ismini bakayım. Literatür yayınlarından. E, Thomas Laqueur'in Tek Kişilik Seksi var. Bu mastürbasyonun kültürel tarihini anlatıyor. Bunu e, batmadan önce Kabalcı'dan almıştım ben. Beşiktaş'taki o meşhur e, kitapçıdan. Şu an bilmiyorum yani baskısı bulunuyor mu. Burada Kolektif'in kitapları var. Seksin Doğası, Seks ve Ceza, Arzunun Sınırları. Bunlar zaten devam kitapları. Yani önce e, Seks ve Ceza'ya sonra Arzunun Sınırlarını okusanız daha mantıklı olur. Burada bu hep kitabın önemli sorular dizisi var. Burada toplumsal cinsiyet akışkan mıdır? Bir de uzayla ilgili bir tane kitabını almıştım. İkisi de baya baya güzel. Jack Holland'ın Mizojini kitabı var. İmge'den çıkan. Bu da yine içeriği çok kuvvetli. Yapı Kredi'den Cinsiyetli Olmak var. Bunlar Can'ın kitapları. Can'ın şöyle bir serisi var.
Göstereyim. Genelde bu arada indirimlerde işte o Can Yayınları'nın beş lira on lira indirimlerinde bu kitaplar bulunuyor. Ee, bunu okumuştum. Bu bayağı içeriği çok güzel bir kitap. Ben bayağı severek okumuştum. Hatta bayağı kısmını not aldım. Yine İş Bankası'ndan Tarihte Toplumsal Cinsiyet. Yine bu işin A B C'si bir kitap. Mary Wollstonecraft'ın Kadın Haklarının Gerekçelendirilmesi. Kendisi aynı zamanda Frankenstein'i yazan Mary Shelley'nin de annesi. Ee, bu bayağı e, aslında hani feminist külliyatın ilk kitabı sayılabilecek kitaplardan biri. Ve böyle çok e, aslında basit hakları işliyor. Ama e, bence mutlaka okunması gereken kitaplardan biri. Diğer kitap yine kanalda defalarca gösterdiğim bir kitap. Sel Yayınlarından Feminizm. Nikki van der Gaag'ın kitabı. Ben şöyle bayağı her tarafını resmen parçalarcasına okuduğum bir kitap. Tam bir giriş kitabı. Bunu defalarca söyleyeceğim. E, feminist külliyatla ilgili bir okuma yapmadıysanız bence gir, hani hem böyle çok uzun değil hem aşırı ayrıntılı değil ama bir yandan da her şeye değinmeye çalışan kitaplardan biri. Yine burada şöyle dursun. Yine burada kolektiften çıkan Babil'in Kadınları var. Mezopotamya'da Toplumsal Cinsiyet ve Temsil. Yine okuyup aşırı sevdiğim bir kitap. Etin Cinsel Politikası. Bence çok güçlü bir metin. Yani e, okuduğunuzda etkilenmemeniz çok çok zor. <laughs> Gerçekten güçlü bir metin. Sadece feminist vejetaryen kuramın yanında hani böyle biraz kadının reklam objesi olarak nasıl gösterildiğine dair de güzel şeyler var. Evet, burada Bugünün Cadıları. Bu da iletişimden yakın zamanda çıkan kitaplardan biriydi. Burada Sedef Erkmen'in Türkiye'de Kürtaj isimli kitabı. Türk Modernleşmesinin Cinsiyeti. Düz Cinsel. Bunları hala okumadım. Bu üçünü bayağı merak ediyorum. Tayfun Atay'ın Çin İşi, Japon İşi isimli kitabı var burada. Ve yine iletişimin güçlü metinlerinden biri. Bekaretin El Değmemiş Tarihi. Bunu yakın zamanda okuyacağım. Bu kitap bayağıdır listemdeydi. Ee, yine Ural Nadir'in Nasıl Korunabilirdik? Şiddete Uğrayan Kadınlar ve Çocuklar. Yine iletişimin kitabı. Zaten kurgu dışı kitaplıkta iletişim ve Metis'in çok fazla sayıda kitaplarını göreceksiniz. Çünkü gerçekten bence herhangi bir konuyla ilgili mutlaka kitaplıklarında bir kitap oluyor. Ve genelde de böyle çok iyi eserleri basıyorlar. O yüzden ilk baktığım yayın evlerinden oluyorlar. Bunları şu an bir aşağı kaldırıyorum. Evet, devam edelim. Sema Kaygusuz, Deniz Gündoğan İbrişim Gaflet isimli Metis'ten çıkan Modern Türk Edebiyatı'nın Cinsiyetçi Sinir Uçları. Bunu ben o kadar merak ederek aldım ki ve hala okumadım. Gerçekten. <laughs> İşte bazen öyle oluyor. Yine Türkiye'de Feminist Yöntem Metis'ten çıkan Cinsellik Nedir? Bu da yine baya baya güzel bir kitap. Tavsiye edeyim. Ee, Fatma Gül Berktay'ın Tek Tanrılı Dinler Karşısında Kadın. Zeynep Direk'in Cinsel Farkın İnşası. Judith Butler'ın Cinsiyet Belası. Cinsiyet Belası feminist kuram deyince bence asla değinmeden e, geçemeyeceğimiz kitaplardan biri. Müthiş bir kitap. Giriş kitabı değil. Ben bunu arkadaşlarıma önerdim ve daha önce çok fazla bu konuyla ilgili okuma yapmayan insanlar için bayağı ağır olduğunu söylediler. Sonradan düşününce evet, yani aslında çünkü kitabın biraz kuruluş tarzı da e, eski, ondan önce yazılmış feminist metinlere bayağı yer veriyor. O yüzden de biraz havada kalabilir gerçekten öyle okunduğu takdirde. Yine benim çok severek okuduğum, yine Metis'ten çıkan Cinsel Çeşitlilik, Yönelimler, Politikalar, Haklar ve İhlaller. Tam kapağında da her şeyi anlatıyor. Bu çok böyle zor okunan bir kitap değil. Bunu hani rahatlıkla alıp okuyabilirsiniz. İnsanların cinsel yönelimdeki çeşitliliğiyle ilgili, bunun tarihiyle ilgili, bunun haklarıyla ilgili bir şeyler okumak istiyorsanız o minvalde giriş olabilecek güzel bir kitap. Ben bayağı severek okudum. Yine bayağı severek <laughs> okuduğum bir kitap. Bu da ayrıntıdan çıkan bir kitap. Gerçekten bayılarak okumuştum. Anne, Melek mi Yosma mı? Anneliğin idealleştirilmesi ve alçaltılması. Ee, bunu kesinlikle ve şiddetle tavsiye ediyorum. Bayıla bayıla okudum ve böyle içinde çok vurucu kısımlar vardı. Ama böyle genel olarak anne kavramının aşırı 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 kutsallaştırılması ve kutsallaştırılan aslında her kavram gibi bir noktada da böyle hiç eleştirilemez, bir şey söylenemez bir tarafa gelmesi. Bunun üzerine konuşan bir kitap ve çok çok başarılı bir kitap. Yine Sel'den çıkan Feminizmler Tarihi. Bunu da sevmiştim. Bunu da hatta bundan sonra okumuştum. Yine böyle birbirini tamamlayan kitaplardan ve benim çok çok sevdiğim bir kitap Rebecca Solnit'in Bana Bilgiçlik Taslayan Adamlar. Bunu bir de ben yeni yeni feminist kuramla ilgili bir şeyler okurken elime geçmişti. Ve okuduğumda hani çok çarpılmıştım çünkü kendi hayatımda fark edilmeden işte şu an mansplaining dediğimiz şeyin aslında böyle bayağı atası bu kitap. Ee, bunun çok yapıldığını ve günlük hayatta artık o kadar alıştık ki bir şekilde bunu yadsımadığımızı fark etmiştim. O yüzden benim için böyle biraz ufuk açıcı bir kitap. Şu an çok şükür ki bu kavramlar daha çok konuşuluyor, biliniyor. O yüzden de belki e, sizin için aynı işlevi görmeyebilir ama ben çok severek okumuştum. Yine ayrıntıdan çıkan Batı felsefesinde erkek ve kadın, erkek akıl. Bu bayağı e, Konu olarak da Batı felsefe tarihini işliyor. Oradaki erkek kadın tasvirleri ve erkek kadına yaklaşımı işleyen bir kitap. Bayağı güzel bir kitap. Evet, burada Ayızı kitabın kitapları var. üç tane. Ee, bu yayın evi kapandı ama gerçekten çok güzel feminist külliyatla ilgili kitaplar basmışlardı. Birincisi Aksu Bora'nın Feminizm Kendi Arasında. Bunu yanılmıyorsam bir yayın evi bastı şu an. Yani şu an baskısı var diye biliyorum. Yine bir bakmak lazım. Sınır Bilgisi. Bu da siyasal iktidarın kadına yönelik şiddetle ilgili tutumunu işleyen bir kitap. Ee, İmkansız Medeniyet, TOKİ, Akşat Mahallesi Örneğinde Feminist bir Etnografi. Aa, aslında bu şu ara okuyabilirim bunu. Güzel olur. Ee, Sinek sekizin bir kitabı var burada. Ekofeminizm. Burada. Ee, ekofeminizm son yıllarda baya baya duyulan bir kavram. Ee, aslında feminist kuramla e, ekolojiyi ve şu anki doğaya yapılan tahribatı böyle biraz birlikte işleyen bir kavram. Bunların birbirinden çok uzak olmadığını biraz vurgulayan bir kavram. Aynı işte burada etin cinsel politikasında olduğu gibi. O da işte ekolojiye dair tutumumuzla kadına dair tutumumuzun belli noktalarda benzeştiğini söylüyor. Sinek sekizin zaten bastığı her şeyi bayağı seviyorum ben. Ve e, Doğan Kitap'tan Feminist Manifesto. Bunu ben özellikle gerçekten çevrenizde böyle ergenliğe yeni girmiş, işte lise ya da ortaokul çağındaki kız çocuklarına okutmanızı önerebilirim. Hem böyle çok basit, hem böyle çok e, yumuşak bir dille feminizmin ne olduğunu hiç uzatmadan anlatan hoş bir kitap. Evet, şimdi şurada kitaplara geçeyim. Birincisi tabii ki de <laughs> Kurtlarla Koşan Kadınlar. Yine bu kuram için önemli bulunan kitaplardan biri. E, tabii bu bir kuram kitabı değil. Bu böyle biraz e, Jung'un arketipleri üzerinden vahşi kadın arketipleri yaratıp bununla ilgili, bununla ilgili işte yaratılan hikayeleri ve bundan çıkan sonuçları okuyoruz. E, çok keyifli bir kitap. Tam bir başucu kitabı. Okuyan herkesin de böyle çok severek okuduğunu duyuyorum. Yani ve buna böyle hiç şaşırmıyorum. Diğeri Dipnot'tan çıkan Eleştirel Feminizm Sözlüğü. Ben bu bir konuyla ilgili sözlük tutma olayını çok seviyorum. Çünkü sadece belli kavramları öğrenmek bile size o konuyla ilgili çok şey öğretiyor. O yüzden de bunu almak istemiştim. Diğer kitap, bunu bu sene aldım hatta. Doktor Jean Gunter'ın Vajina kitabı. Vulva ve Vajina, Mitleri Tıptan Ayırmak. Ee, bu da bayağı keyifli içeriği olan güzel bir kitap. Diğeri Leslie Kern'ın, bu da Sel'den çıkan Feminist Şehir. Bunu da bu sene içerisinde aldım. Henüz okumaya vaktim olmadı. Ve son olarak Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Oda. Yani tabii ki de <laughs> tabii ki de bu kitapların arasında bu kitap olmazsa olmaz. Yine eski bir metin ama yine kuvvetli ve E, tüm gerçekliğiyle hayatımızın ortasında değinmeden geçemeyeceğimiz bir yapıt. Bir de bu var. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nin Cinsiyet, Cinsel Kimlik ve Cinsellik. Bu da aslında bir sempozyumun kitaplaştırılmış hali. Ee, yine içinde birçok farklı konuya dair uzman kişilerin konuşmaları var. Ee, bayağı güzel bir kitap. Bunu da önermiş olayım. Yani ben aslında burayı bitirip yan tarih bölümüne geçeriz diyordum. Fakat yani zaten yeterince uzun oldu burası. Bunları tek tek anlatmak. O yüzden orayı da başka sefer yapalım. Sonra bu Yapı Kredi'nin kitaplarıyla devam edip sonra sinema kitaplarına geçeceğiz. Şu an bu video bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi okumalar.